O zaman meşaleyi koydum. Oo, creeper creeper. Bir dakika. E A G dönüyor dedik ve E A G döndü. Evet, bir buçuk yıl sonra bir oyun videosuyla yine karşı karşıyayız arkadaşlar. Ee, bir buçuk yıldır neredeydim ki bir buçuk yıldan önce aslında lahmacun videosu vardı, izleyenler bilir. Arkadaşlar ya şöyle bir durum var. Şimdi üniversite falan filan cart curt, yani bir türlü yetiştiremedim. Dersleri işte toparlayamadım falan filan derken en sonunda toparladım ve dönem bitti. YouTube'a geri dönüyorum. Ee, YouTube'a geri döndüm. Öncelikle sizden e, özür dilemek istiyorum. Çünkü sürekli döneceğim, döneceğim, döneceğim dedim ama bir türlü dönemedim. Bunun için özür diliyorum. Hani sizi sürekli kandırmış gibi oldum ama artık gitmiyorum. Şöyle gitmiyorum. Düzenli olarak video çekeceğim diye söz veremem size ama elimden geldiğince boş bırakmamaya çalışacağım. Yani ayda da bir olsa, yılda da bir olsa oyun videosu ya da herhangi bir video atmaya çalışacağım. Şimdi e, Minecraft Pocket Edition'a geri döndüm. Minecraft, neden Minecraft? Çünkü Minecraft dünyanın en iyi oyunu. Bunu ben değil sayılar söylüyor. Ki bunu es geçersek de Minecraft e, sürekli bitirmek isteyip de bitiremediğim bir oyun. Ben de e, geri dönüşümüzün şerefi adına bu oyunu nail gördüm. E, şimdi dünya adı diyor. Dünya adı Maskeli Dünya. Hayatta kalma normal, e, başlangıç arası falan filan falan falancıma. Tamam, oluştur diyorum arkadaşlar. Bu arada Minecraft'ı çok ama çok uzun zamandan beri oynamıyorum. Acayip şeyler gelmiş yani bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum cidden. Yok köy baskınlarıdır, cart curt, değişik değişik olaylar. Şimdi ağaç toplamam gerekiyor. O kadar hatırlıyorsun, o kadar değil. Hemen bir tahta balta yapıyorum değil mi? Evet. Ee, bu arada video çekme konusunda bilgili arkadaşlar varsa e, bana yardımcı olursa sevinirim. Bilgisayar aldım ve bilgisayardan video çekmek istiyorum. Ama telefonun videosunu, yani nasıl diyeyim, telefondan oynayacağım ama bilgisayara kaydedeceğim. Bunun hakkında bilgisi olan varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, Instagram'dan konuşalım onu. Hadi bakayım oğlum. Şimdi hemen hop. Bir de kazma değil mi? E, kazma yapamıyorum. Niye? Allah Allah. Evet, kazma da yaptık. Tamam. Güzel. Şimdi ağaç kesmeye devam edeceğiz. Aa, inek. İnek etin lazım. Kusura bakma.
Aga be, ilk cinayetimizi işledik. Minecraft tarihindeki ilk cinayetimiz derken bir köy bulduk. Mağarada bulduk. Hadi bakalım. Bereketli topraklara geldik ya. Köyden birinin yatağını alalım. Lan? Ee, bir dakika, ne oluyor? Bu arada bu ne? Bu ne oğlum? Bu şey mi? Ben bunu beğendim ya. Bunu alalım. Bu, bunu biz kullanırız. Aşağı mı düştü? Aşağı düşmüş olamaz ya. Ha tamam, düşmüş düşmüş. Şimdi bir dakika. Şuradan bir yatak alalım. Bu köy yalnız enteresan bir köy. Aa, bu köyü basmışlar aga. Aga bu köy yalan olmuş lan. Bu köy değilmiş. Aa, çok şanslıyız. Bunu biliyorum, bu iksir standı sanı. Evet tamam. Agacım bana bir dokunmayın. Ben şu yatağı alıp kaçacağım. Tamam. O ne? Aa, kedi. Bu arada koordinatları açmamı ister misiniz? Koordinatları açmam sizin için hile sayılır mı? Onu bana söyleyin. Hile sayılmazsa koordinatları açacağım. Hani kaybolma durumuna karşı falan koordinatların olması iyi oluyor. Eğer hileden sayarız hocam derseniz saygı duyuyorum. Ama bence hileden değil bu arada. Çünkü o oyunun kendi sağladığı bir şey yani. Aa, bu suyun içinde balıklar böyle yüzebiliyor mu artık? Bak bunu bilmiyordum. Peki balıkları mesela oltam yok benim. Bunu alıp böyle yiyebilir miyim? Ki yakalanmıyor zaten değil mi? Bunu böyle yakalayabilir miyim? Yani onun bunlar kaçıyor ya. Kaçma kaçma. He, uğraşamam sizle ya. Ya kömür bulalım. Kömür. Hiçbir şey görmüyorum. Kömür. Aha kömür. Sonra elmas falan şey yapacağız. Halledeceğiz yani. Onlar bizde gençler ya. Speedrun bu. Speed iki bölümde Ender Dragon'u keseceğim size. Bak o derece yani. O derece. iki bölüm ya. Sadece iki bölüm. Şimdi bayağı bir taş oldu. Tamam. Ee, buradan. Aa, şeyi orada bıraktık değil mi? Crafting table'ı. Crafting table'ı koy buraya. Sonra fırınımızı koy buraya.
Kömür koy. Oo, hepsi değil ya. Tamam, şunları bir ısıt. Şuradan birkaç tane al şuraya. Tamam. Buradan meşale yapmak istiyorum birkaç tane. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Çok iyi gidiyoruz be. Sonra yani oyunda değişik değişik şeyler gelmiş. Mesela bu ne? Kamp ateşi falan var. Ben oynarken bunlar yoktu işte. Kamp ateşi. Bu ne? Fener. Bu ne? Ruh meşalesi. Allah Allah. Neler neler. Bir dakika. Ne oluyor? Neyse, sıkıntı yok. O zaman bir de taş kılıcımızı da yapalım. Çok iyiyiz be. Vallahi çok iyiyiz ha. Hatta yetmez. Bu bize yetmez. Sandık yapmak istiyorum. Sandık yapılmıyor mu? Sandık. Tamam. Bir tane daha yapmak istiyorum. Sandık yapma. Heh, tamam, sandık yaptık. Güzel, iki tane sandığımız var. Ne oldu lan? Her şey söndü bir an. Tamam, çok iyi. Değişik bir ses geldi ama bilmiyorum, anlamadım. Hocam lütfen sakin. Ne oluyor ya? Buradan mı geliyor? Dışarı bakamam. Dışarı bakamam. Çok korkuyorum. Vardı. Demirler falan vardı. Buradakileri bir alalım. Şöyle bir yaldır yaldır yaldır. Hadi bakayım. Bu arada oyunda kasmalar falan filan olursa ben onları sonradan ayarlayacağım videoyu izleyip. Yani dert etmeyin arkadaşlar. Bu ilk bölüm hani böyle bir deneme falan. Çünkü çok uzun zaman oldu video çekmeyeli cidden. Şu anda da mesela ne diyeceğimi falan bilmiyorum. Aa, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yanıyorum, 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 yanıyorum. Tamam. O zaman meşaleyi koyduk. Oo, creeper, creeper. Bir dakika oğlum, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ah. Oh. Uf, tamam. Tamam, sıkıntı yok hocam. Aa, aşağıda da mı yer var? Ya karışık mağaraları hiç sevmiyorum ya. Çok kayboluyorum ben böyle yerlerde. Ama bu sefer video çekiyorum, en azından öyle bir avantajım var. Ya bu ne ya? Oğlum bu ses ne? Allah Allah. Psikolojim bozuldu kardeşim.
Şimdi şöyle iki tane koyduğum geri dönüş yolu oluyor, tamam mı? Onu bir kararlaştıralım. Geri dönüş yolu. Tamam. Burayı creeper patlatmıştı. Devam ediyorum. Demir bulana kadar. Artık kömür almak istemiyorum. Burada biz kayboluruz hocam. Söyleyeyim de. Oo, bayağı da gidiyor. Çok iyi, çok iyi. Cidden. Tam kaybolmalık. Bir şeyler yiyelim. Burada bir yerlere gidiyoruz. Bu ne? Burada da... Oho, bir dakika. Bir dakika. Burada mevzular farklı işliyor. Burada farklı mevzular var. Şöyle yapa yapa inelim. Oo, burada var ya, burada hani ya ben burayı fethedeceğim ya da burada öleceğiz. Buradan su sesleri geliyor. Az önceki değişik sesler buradan mı geliyordu bilmiyorum. Umarım buradan gelmiyordur. Burası biraz karanlık olmaya başladı. Oğlum bunlar ne? Aa. Tamam. Devam. Aa. Ee, burada bölümü kapatalım gençler, olmadı. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. E A G geri döndü.